Merhabalar dostlar, Fish Boss kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir ürün tanıtımı videosu çekeceğim. Mesajlardan, özelden yazan dostlarımız işte abi bu çantanın markası nedir, işte özellikleri nedir vesaire, nereden bulabiliriz gibi yorumlar yazmışlar. Ben de genel bir video çekeyim. Akıllardaki bütün hem sorular gitsin hem çantanın içerisi, detaylı içeriği, bunları hep birlikte inceleyelim. Bu çantamız Rapala Urban markasının Messenger modeli. Çok kullanışlı, çok güzel. Ben de bunun yeleği de var. Yeleğini de kullanıyorum zaten. Takım olması açısından bu çantayı tercih ettim. Acayip üst derece, nasıl diyeyim size, materyali kullanılan işte kumaşı, ondan sonra derimsi, derivari yapısı çok hissiyatı, ele değişi falan. Zaten biraz sonra inceleyeceğiz. Muazzam bir çanta. Şimdi bu çantamızı incelemeden önce şöyle en sevdiğim tarafını söyleyeyim size. Bu şekilde gittiğiniz zaman ava, isterseniz bu şekilde kamışınızı rahatlıkla çantaya koyabiliyorsunuz. Çantada taşıyabiliyorsunuz. Kum dikeni taşımanıza gerek kalmıyor. Direktman çantanın öyle bir özelliğini yapmışlar. Yan tarafına bu şekilde oltalarınızı açık veya kapalı haldeyken sabitleyebiliyorsunuz. Bu en çok sevdiğim tarafı oldu. Ondan sonra çantanın genel özelliklerine bakacak olursak şurada evamsı çok kaliteli, böyle kadife nubuk tarzı bir hissiyat veren gözlük vesaire önemli materyallerinizi koyabileceğiniz bir alan yapmışlar. Ben size şöyle göstereyim. Umarım görünüyordur.
Şu alana ben ne koyuyorum? Örnek veriyorum, kafa lambamı koyuyorum. Gözlüğümü buraya koyuyorum. Genelde bu ikisini kafa lambamla birlikte orada muhafaza etmeyi tercih ediyorum. Ben tabii bu ihtiyaç doğrultusunda değişkenlik gösterir. İsteyen istediğini koyabilir ama ben bunları buraya yakıştırdım. Hem de elimin altında. Arkası da bu şekilde. Burada yine belinize boyuna astığınız gibi çapraz olarak buradan belinize de aynı şekilde kilitleyebiliyorsunuz çantayı. Yürümeli avlarda daha comfortable oluyor sizin için. Daha rahat oluyor. Sallanmıyor ve bu şekilde de saklayabiliyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi <clears throat> gözlere gelecek olursak içine geçmeden önce şu yanda mataranızı ya da termosunuzu koyabileceğiniz bir A gözü bulunmakta. Burada bu şekilde ben jiglerimi koymayı tercih ediyorum yanlamasına. Ondan sonra aynı gözlerden bir tane daha. Burada gene fileli. Burada işte silikon vesaire, LRF topları dediğimiz toplarımızı, yani birçok malzememizi de bu tarafa <clears throat> koyabiliyoruz. En güzel yerlerinden biri. Bu şekilde isterseniz rapala iğnelerinizi balığın ağzından çıkarmak için kullandığımız pensemizi bu tarafa ben herhangi avda bir şey olursa diye işte kahvaltı esnasında peynir, domates doğramak vesaire vesaire gibi şeyler için bir tane bıçağımı bulunduruyorum. Buradaki deliklerle de karabinalarla istediğinizi asabilirsiniz. Aynı şekilde burada da yine koymak istediğiniz bir şeyler olursa sabitleyebilirsiniz. Burayı açıyoruz şimdi. Burası da ön gözü. Ön gözde neler var? <clears throat> Şöyle bakarsak. Zaten rengi çok şahane yani. Kırmızı olsun, 5 kuruş fazla olsun <laughs> teriminin vücut bulmuş hali. Gerçekten. Bu şekilde ben işte florokarbonumu buraya koyuyorum.
Yani işte bir tane <laughs> buraya kalamar sokam. Artık kalamar Antalya'da biraz tarih oldu ama merkezde çok zor. Mevsimi geçti geçiyor. Vesaire. İlaçlarınız işte. Klipsleriniz falan. Bu göze de yani çok fazla istediğiniz bir şeyi tıkıştırabilirsiniz. Ben çok tıkıştırmak istemedim. Yani isterseniz örnek olarak şunları da getirdim. Bunları da bu şekilde hani ön göze rahatlıkla istediğiniz gibi koyup hiç bana mısın demeden rahatlıkla kapatabilirsiniz. Yani istediğiniz kadar sınırsız bir şekilde. Aynen. Kutularımızı rahatça çıkarabiliriz. Şöyle koyalım. Evet, şimdi çantamızın içine geçiyoruz. Arkadaşlar gerçekten çok yakışıklı bir çantada, yani çok karizmatik tarz bir çanta. Bu içi şu şekilde size net olarak göstereyim. İçini. Evet. Burası yine fermuarlı bir hazne. Buraya istediğinizi koyabilirsiniz. Yine isterseniz ürünlerinizi, yani rapalalarınızı tabii ki kutusunda hani sıfır olmak kaydıyla bu şekilde değer verdiğiniz banko sahte dediğiniz işte vesaire buraya koyup bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Ben size için olayını göstereyim. Yani içerisi bir kere çok geniş. Çanta minimalist ama içerisi optimist. Yani çok büyük. Şu şekilde mesela bir tane Rapala kutusu. Büyük Kendo'nun evet Rapala kutularından. Yani iki. Şöyle sıralayayım ben. Ha ben bunları kullandığım için hani koyuyorum. Daha fazla da konulabilir. Şöyle iki tane kutu ve benim olmazsa olmazım <laughs> bu şekilde Cardiff, Shimano Cardiff'in bütün şeylerimi burada muhafaza ettiğim, yani av esnasında kullandığım jiglerim, işte küçük sahtelerim, lrf kutum zaten bu şekilde. Bunu yani zaten emin olun bunlardan 3 tane ya da 2 tane anca bilemedim maksimum 4 tane Rapala değiştirerek ya da jig değiştirerek kullanıyorum lrf avı esnası boyunca. O yüzden yalnızca şu ve şu kutu yetiyor da artıyor bana av esnasında. İçerisinde istenildiği takdirde gözler mevcut. Çantayı bu şekilde ikiye bölebilirsiniz. Örnek veriyorum. Bir tarafına bunu koyar.
Bir tarafına da bunu koyabilirsiniz. Artı gözün içinde yine bir göz var. Bunu buraya koyabilip burada saklayabilip bunları da burada muhafaza edebilirsiniz bu şekilde. Yani gözüküyordur umarım. Şöyle göstereyim tam olayı. Yani başka anlatabileceğim bu çanta hakkında her şey de mükemmel. Zaten benim için esas bahsettiğim gibi önemli olan çantanın kamışı tutabilmesi av esnasında yorulduğumuzda koyup av esnasında ya da yürürken belime takıp şu şekilde ister bunu boyundan geçirebilirsiniz. Çok da konforlu yani yürürken rahatsız etmiyor. Kamışınız gene burada takılı olabiliyor. Sizi engellemiyor. Arkada olursa daha iyi oluyor. Yani bu şekilde hem pratik avlandığınızda avınızı yaparken hem de rahatça aksiyonunuzu verip çantanızı tabii şu anda ayakta olmadığım için şöyle geride durur normalde. Evet. İşte şu şekilde bunun diğer tarafında da aynı gözden var. Yürürken de bu şekilde oltanızı elinize almadan, yani en azından bir elinizi boşaltarak telefonunuzla vesaire ya da ilgilenmek istediğiniz herhangi bir şeyle ilgilenebilirsiniz o anda eliniz boş olduğu için. Yani söyleyeceklerim bu. Çanta hakkında soran arkadaşlar için <clears throat> bu şekilde. Hani daha detaylısı yok yani işte. Olay budur yani. Materyal kalitesi çok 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 üst seviyede. Yani çok öyle basic bir çanta değil. Kesinlikle tarz ve klas bir çanta. Fiyat performans diyebiliriz. Başka anlatabileceğim, bakıyorum başka anlatmadım bir şey kalmadı. İşte dediğim gibi Rapala Urban'ın Messenger modeli. Bu şekilde göstereyim. Evet sevgili dostlar. Bugün de yeni çantamızın tanıtımını yaptık. Soran arkadaşlara da umarım faydalı bir bilgi olmuştur.
Bu çantayı da zaten almak istediğinizde arattırdığınız zaman Google'dan birçok firmada çıkıyor, yani olan bir model. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kullanışlı, su geçirmez, onu söylemeyi unuttum. Waterproof, su geçirmez. Aynı zamanda şöyle size de şunu da söyleyeyim. Kolay kolay yıpranabilecek, ne bileyim işte yırtılıp çizilip patlayabilecek bir ürün kesinlikle değil. Çünkü bayağıdır bunun aynı zamanda spin yeleğini kullanıyorum. Takım zaten aynı renkte. Birçok avımda görmüşsünüzdür. Fotoğraflarda, av paylaşımlarındaki üzerindeki yelek bunun spin yeleği. Yine Rapala'nın logosu da mevcut onda da. Dediğim kısacası ömürlük bir çanta. Altyapısı da böyle. Altında şöyle göstereyim. Yani kesinlikle gönül rahatlığıyla alıp kullanabileceğiniz 10 numara bir çanta. Şimdiden almak, bir de şöyle şey var. Sabitleme yerleri. İsterseniz bunu oltaya takıp oltayı tamamen çantaya sabitleyebiliyorsunuz. Almak isteyen dostlara şimdiden hayırlı olsun. Ben denedim. Çok memnun kaldım. İşte bir sefer anca gittim işte ava. Da av değil zaten, çantanın bir taşıması, yürürken nasıl bir hissiyat verdiğini denemek amaçlı bir kısa bir yürüyüş yaptım. İlk elime geçtiğinde geçenlerde. Onun haricinde de işte kullanım, aktif kullanıma daha başlamadık. Zaten malum sezonumuz açıldı. <laughs> İşbaşı yapmak zorunda kaldığımız için de artık sürekli ava da gidemiyoruz. İşte haftada anca bir fırsat bulursak. İnşallah güzel avlar, güzel kana avları, güzel kıyı avları bizi bekliyor. Şimdilik benim anlatacaklarım bundan ibaret. Tüm dostlarıma rast gelsin. Sevgiyle, sağlıkla, trofeyle kalın.